Evet gençler, sıra sizdelerin cevaplarıyla hemen başlıyoruz. Sıra sizde 3 aşağıda verilen paralel kenar alanlarını bulunuz diyor. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikti. Tabanımızı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yüksekliğimiz 1, 2, 3 birim. İlk şeklimizin alanı 3 birim çarpı 6 birimden 18. Birimle birimin çarpımı da birim kare oluyor. İkinci ve üçüncü şeklimize bakarken kağıdımızı yan çevirebiliriz. Yan çevirerek işlemimizi yapabiliriz. Nasıl? İlk haliyle biz bunun tabanını düz olarak görmüyorduk ama şu an düz olarak görüyoruz. Bu şeklimizin tabanı 1, 2, 3, 4. Bu şeklimizin yüksekliği 1, 2, 3, 4, 5. 4 kere 5'ten bu şeklimizin alanı 4 birim çarpı 5 birimden 20 birim kare. Diğer şeklimin de alanı daha rahat görebilmek için yan çeviriyorum. Yan çevirdiğim zaman tabanı 1, 2, 3 birim. Yüksekliği 1, 2, 3, 4, 5 birim. Hemen düzeltiyorum şeklimi. O halde alanı 5 birim çarpı 3 birimden 15 birim kare yapıyor. Sıra sizde 4'e geldik. Sıra sizde 4'te bir tane bilgi fazladan verilmiş. Hangisi? 10. Onun bize bu soruda hiçbir gereği yok. İhtiyacımız yok. Neden? Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikte. Taban hangi yükseklikle alınacak? Kendi üzerine düşen yükseklikle. Yani çarpacağım iki değer birbirine değmek zorunda. O zaman bu paralel kenarın alanı taban yani 12 santimetre, yükseklik yani 4 santimetre, yani 48 santimetre ile santimetreyi çarparsam santimetre kare yapıyor. Sıra sizde 5'e geldik. Burası 11 ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit olmak zorundaydı. Defterimize yazmıştık bunu. Yine buradaki 10 fazladan verilmiş. Paralel kenarın alanı soruluyor. Taban çarpı 11 çarpı yükseklik, yani sonucumuz 99 santimetre kare. Sıra sizde 6'ya geldik. Burada da yine fazladan bilgi verilmiş. Soruda verilen her şeyi kullanmak zorunda değiliz. Alan formülümüz taban ile bu tabana değen yüksekliğin çarpımı. Tabanımız kaç? 8 santimetre. Yüksekliğimiz kaç? 4 santimetre. 8 kere 4 32. Santimetre ile santimetreyi çarptım. Santimetre kare. Bu soru farklı bir soru. Bize alan verilmiş. Alan formülü taban çarpı yükseklikti. Alan kaç olarak verilmiş? 128. Peki tabanı kaç olarak verilmiş? Burası 16. Bura 16 ise şurası da nedir? 16.
16 çarpı bize neyi soruyor? AH yani yüksekliği soruyor. Yine ters işlem, 16 ile hangi sayı çarparsam 128 yaparın cevabı 128'i 16'ya bölmek. Kaç kere var? 8 kere 6 kere 8 48, 4 elde ve yüksekliğimiz ne çıktı? 8. Birimi ne olacak? Santimetre. Hemen arka tarafı çeviriyoruz. Etkinlikler kısmında etkinlik 1 ile başlıyoruz. Bu verilen şekilde kısa kenara ait yükseklik soruluyor. Burası uzun kenar. Burası kısa kenar. Buranın değeri 15 ise CD'nin değeri de ne olmak zorunda? 15. Peki alan taban çarpı bu tabana ait yükseklik, yani 15 santimetre çarpı 6 santimetre çarptığım zaman ne yaptı? 90 santimetre kare. Aynı zamanda bu paralel kenarın alanı taban yani 10 çarpı bu tabana ait yüksekliğin çarpımına da eşittir. Yani aynı 90 10 santimetre çarpı h'ın çarpımına eşit olacak. Peki burada 10 ile hangi sayının çarpımı 90 yaparın cevabı 9 santimetredir. İkinci sorumuzda, ikinci etkinliğimizde bize ne soruluyor? Verilen şeklin toplam alanı kaç birim karedir? Bu şekli öyle bir yerden keseceğim ki iki tane bildiğim şekil elde edilecek. Yani iki tane paralel kenar. İlk paralel kenarın alanını bulalım. Taban yani 4 çarpı. Bakın ben hep yüksekliği böyle alıyorum. İsterseniz böyle alabilirsiniz. Aynı sonucu vermek zorunda. Ama çizdiğim şekil karışıyor diye bunu tercih etmiyorum. Taban çarpı yükseklik. O zaman ilk şeklimin alanı birimle birimin çarpımı da birim kare yapar. Unutmayalım. 4 birim çarpı 2 birimden birinci şeklimin alanı ne yapacak? 8 birim kare. Geldik ikinci şeklimize. İkinci şeklimin tabanı 1, 2, 3, 4. İkinci şeklimin yüksekliği, bakın bu da yükseklik, bu da yükseklik 2. Peki ikinci şeklimin alanı 4 birim çarpı 2 birimden. Bu da yine ne çıktı? 8 birim kare. Peki bize neyi soruyor? Toplam alanı soruyor. 8 birim kare 8 birim kare ile toplanacak. Sonucumuz 16 birim kare. Üçüncü etkinliğimizdeyiz. Aşağıda verilen paralel kenarın alanı 60 santimetre diyor. 60 santimetre ise 60 santimetre kare ise yine iki tane yol kullanacağım. Bir tanesi. Buranın değeri 12 olduğuna göre buranın değeri ne olmak zorunda? 12. 12 ile neyi çarparsam 60 yapar.
12 ile kaçı çarparsak 60. Yani ters işlem. 60'ı 12'ye böleceğiz. Ne çıktı sonucumuz? 5. Buradaki h'ın değeri neymiş? 5. Yine farklı bir kalemle göstereyim. Burası 10 sa buranın değeri de ne olmak zorunda? 10 olmak zorunda. Peki bunun üzerine düşen yükseklik hangisi? İşte bu. 10 ile hangi sayıyı çarparsam 60 yapar. 10 ile hangi sayıyı çarparsam 60 yapar. Buradan da 60'ı 10'a böldüğüm zaman h'ın değeri ne çıkacak? 6. Peki bize ne soruluyor? Bu verilenlere göre yükseklikler toplamı, yani 5 ile 6'nın toplamını soruyor. O zaman bu sorunun sonucu 6 santimetre artı 5 santimetreden 11 santimetre olacak. Devam ediyorum. Aşağıda verilen şeklin alanı. Yine burada iki tane şekil görüyorum. Ayrı ayrı bunun alanını bulacağım. Bunun alanını bulacağım ve ikisini toplayacağım. Birinci şekil paralel kenar, taban çarpı yükseklik. 1, 2, 3, 4, 5, tabanı 5. Yüksekliği 1, 2. 2 birim çarpı 5 birim daha. Buranın alanı 10 birim kare. Geldim ikinci şeklime. İkinci şeklimde de taban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Yüksekliğimiz şurası. 1, 2, 3, 4 birim. 4 kere 7. 4 birim çarpı 7 birimden 28 birim kare. Ama bana toplamı soruyor. O zaman bu iki sonucu ne yapacağız? Toplayacağız. Hemen toplayalım. 10 ile 28'i topladım. 38 birim kare bu sorunun cevabı. Geldik sıra sizde. Değil tabi, etkinlik 5'e. Etkinlik 5'te ne verilmiş bize? Çevre. Güzel bir soru. Şimdi paralel kenarda defterimize yazmıştık. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olmak zorunda. Burası 9 ise burası ne olacak? 9. Dikdörtgen gibi düşünelim. O zaman burayla buranın değeri de eşit olacak birbirine. 9 ile 9'u topladım 18. Halbuki çevre ne olmak zorunda? 42. O zaman 42'den 18'i bir çıkartalım. 4, 2. Yani şu iki tane aynı değerin toplamı 24 olacak. O zaman burası 12, burası da 12. Bize ne soruluyor? Alan. Alan neydi? Taban ile o tabanın üzerine değen yüksekliğin çarpımı. O halde alan 12 santimetre çarpı 7 santimetre çarpıyorum. 4, bir elde 84 santimetre kare. 6. soruya geldik. 6. soruda paralel kenar verilmiş, içindeki bir dikdörtgen verilmiş ve etrafta kalan alan soruluyor. İki tane şey yapacağız burada. Birincisi paralel kenarın alanı bulacağım. İkincisi dikdörtgenin alanını bulacağım. Paralel kenarın alanından dikdörtgenin alanını çıkartacağım. Şöyle yazayım. Paralel Kenarın alanından dikdörtgenin alanını çıkartırsak sonuç buluruz. Hemen paralel kenarın alanına bakalım. Taban çarpı yükseklik, yani 8 santimetre çarpı 5 santimetre. Ne yapacak burası? 40 santimetre kare. Peki dikdörtgenin alanı taban çarpı yükseklik. 4 santimetre çarpı 2 santimetre. Yani 8 santimetre kare. Çıkartırsam sonuç ne olacak? 32 santimetre kare. 7. soruya geldik. 7. soru 4. sınıf sorusu çocuklar. Ne verilmiş? Kare. İç içe kare. Arada kalan alan soruluyor. O zaman büyük karenin alanından küçük karenin alanını ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Karenin alanı neydi? Zaten bir tane kenarı verilmiş. Kenarın kendisiyle çarpımı 5 kere 5 25 santimetre kare. Küçük karenin alanı 3 kere 3'ten 9 santimetre kare. İkisini birbirinden çıkartıyorum. 16 santimetre kare taralı bölgenin alanı oldu. Son sorumuz, alan 65 santimetre olan paralel kenarsal bölgenin kısa kenarına ait yükseklik. Şimdi şakacıktan kısa kenarı çok belli, uzun kenarı çok belli olan bir paralel kenar çizdim. Alanı kaçmış bunun? 65 santimetre kare. Bunun kısa kenarına ait, yani şuna ait yüksekliği kaçmış? 13 yüksekliği. Peki neyi soruyor bana? Kısa kenarının toplamını. O zaman önce şu kısa kenarı bulmam gerekiyor. Ben buna bilinmediği için soru işareti diyeyim. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. Yani soru işaretiyle 13'ün çarpımı 65 olacak. Çarpmanın tersi bölme. 65'i 13'e bölüyorum. O zaman soru işaretinin değeri ne olacak? 5. Biz nereyi 5 bulduk? Burayı. Bura 5 ise karşıda nedir? Yine 5 santimetredir. Ne diyor? Kısa kenarların, bakın çoğul kullanmış. Yani iki tane kısa kenarın toplamını soruyor. O zaman sonuç 5 santim artı 5 santimden 10 santimdir. Umarım doğrularınız bol, yanlışlarınız azdır. İyi günler çocuklar.